Merhaba arkadaşlar, Güvercin Tutkunu kanalına hoş geldiniz. Şöyle bir tane kaçak geldi. Dolapçı çok güzel dönüyor. Fatih sen bak. Ben biraz yem atayım.
Gelecek gelecek. Geldi. Bak kümesin üstünde şu an.
Vallahi yemiyor mu?
Yok, bizim buradaki kümesin üstünde. Kafanın oradan çıkacak. Ani hareket yapma.
Nerede?
Burada burada. Biz bu yeşil kümesin üstünde, o ufak kümesin üstünde. Oradan çıkacak şimdi. Oraya doğru bir yem atsana.
Yok orada.
Halının üstüne. Tamam gel. Halının üstüne at. Halının üstüne. Ha bak önünde.
Oğlum kocaman lan maşallah. Kepçe vurmaya gerek yok. Bu kendisi gelir.
Yok yok, kendi gelecek inecek şimdi. Yere biraz bol yem atsana bak. Yere biraz bol yem at. Kuşun karnı çok aç. Açlıktan ölüyor kuş.
Açsın hadi be, inat etme gel.
Bak biraz sola doğru yem at. Sola. Sola doğru at.
Ha.
Kuşların olmadığı yere doğru at. Atlayacak zaten.
Kalkacak lan.
Üste yem atsan elle alırsın ha. Oraya bak biraz yem at, biraz vursun kuşu yem at.
Fatih sen tutsana.
Arkadaşlar şöyle kuşu göstereyim size. Kuş çok güzel.
Markalı ha.
Ha, markalı. Yem at oraya bir avuç. Yaklaş yaklaş biraz. Şey yapma. Lan kepçeye el, elle alırsın onu sen ya. O senin için kolay lokma lan. Elinle alırsın o kuşu sen. Açlıktan geberiyor zaten baksana.
Çok uyanık ama ha.
Uyanık değil, gelecek şimdi o. Sonra her türlü paketlersin. Arkadaşlar Yakup şimdi hamle yaptı ve aldı kuşu. Yakup için bunlar kolay lokma. Dedim kepçe alma yani bunlar.
Bunlar da beslenmiş lan böyle.
Kuş asma kanat olmuş. Kuşu bence salmada beslemişler. Bak tırnağını da kesmişler ha kuşun. Tırnağı da kesik, işaretli kuş. Parmağını kesmişler.
Güzel dönüyor ama. İyi lan, en sonunda bir kaçak videosu.
Arkadaşlar kuş çok güzel dönüyor. Böyle bir dolapçı, biraz videomuz kısa oldu. Bir abimizi çağırmıştık, ona kelebek izleteceğiz. Kelebek uçuracaktık. O sırada Mardin zannettik ilk başta, çok ağır uçuyordu.
Evet arkadaşlar. Kanka yandan oradan fotoğraf çeksene.
Sonra dolapçı olduğunu anladık.
Kapak fotoğraf.
Çektim.
Erkek markalı. Dur sana ben orada yem veririm şimdi. Aslanım dur. Arkadaşlar bir tane kaybımız var. Bugün
Arkadaşlar bugün kuşlarımız çok dağıldı. Rüzgarda, fırtınada.
iyi gördünüz ha.
Dağılınca kuşların hepsi kayboldu. Bir tane eksiğimiz var ama ondan da bir şey olmaz. Bir tane eksikle bir tane de yakaladık.
Şu doyurayım biraz. Hatta karışık verim ona.
Baban da okulda top oynayanları izliyor Yakup.
Kim?
Baban.
Canı sıkılıyor evde.
Aa bak yukarıya doğru gidiyor.
Ekmek almaya gidiyordu. Şimdi millet diyecek ki baban ekmek almaya gidiyor. <laughs> Beni göndermiyoruz baba.
Arkadaşlar güvercinler bu şekilde. Size gösterelim. Mavi Mardin'e de kanat verdik. bin abone olduğunda onu uçuracağız.
Çekil oradan kardeşim.
bin aboneye özel uçum videosu yapacağız o Mardin'le.
Kuş elimde bile yemiyor lan. Çok acıkmış harbiden.
Aç ya kuş, bayağı aç.
Kepçeye gerek yok ya. Kanka kepçeyi
Arkadaşlar bakın yukarıda görüyor musunuz? Bakın postacılar böyle küme halinde gezintiye kuş çıkartıyor. Bakın görüyorsunuz şöyle.
ya kepçeyle ilk videom olsun diye de bir türlü kullanmak nasip olmadı.
Ya o kuşu zaten sen elle alırdın. Kuşun karnı zehir gibi aç. Kepçe vurmana gerek yok.
Yok, kepçeyle ilk videom olsun diye yapıyorum. Gerçi tarladakileri yakalamıştım, o var.
Onunla videom var zaten.
Orada mı? Hı.
Arkadaşlar kelebeklerin altında bir tane yavrumuz var. Tiplerden yavru almaya başladık. Yavaş yavaş tüy sezonu bitti. Tüylerini değiştirdi hepsi. Yumurtlamaya başladılar. Kızmaya başladılar. Hepsi kızdı.
Bekle.